99 oldu.
Gel kızım.
Kayalar Grup İthal Hayvancılık olarak sevkiyatlara hız kesmeden devam ediyoruz. 10 Eylül 2023 tarihi itibariyle Isparta Şarkikaraağaç'a Süleyman Kapçı'ya, Kapçıoğulları'na 2 tır simental, 1 tır da Brown Swiss hayvanlarımızın teslimatını gerçekleştirdik. Avrupa'da seçimlerini yaptık, karantinaları bitti ve Şarkikaraağaç'a indirdik sağ selamet. Süleyman abi, memnun musun hayvanlardan? Kendi seçime gelmedin.
Kendimiz gelmedik, size güvendik.
Bize güvendiniz ve iyi yaptık diyorsunuz sanırım.
Aynen.
Arkadaşlarınıza, eşinize, dostumuza tavsiye eder miyiz?
Ederiz, tavsiye ederiz.
Eyvallah. Çok teşekkür ederiz. Hayırlı bereketli olsun inşallah. Sizler de o birinci sınıf hayvanlardan sahip olmak isterseniz 0248 234 11 77 nolu telefonlardan, ayrıca sosyal medya hesaplarımızdan bizlere ulaşabilirsiniz. Herkese hayırlı, bereketli, sağlıklı günler diliyorum.
Zamanı. %100 zaten.